Evet, aktiflik değerini alırken şöyle yapacağız. If diyeceğiz. Dolar post ürün aktif değeri eşitse ona, tek tırnaklar içinde diyebiliriz. Ona eşitse bir demektir bu. Yoksa da sıfırdır. Dolar ürün aktif eşittir bir. Else durumunda ise dolar ürün aktif sıfır eşit olacak. Evet, postu bitirdik. Resimle ilgili verileri alacağız. Resim adının alınması. Resmin sadece adını alıyoruz. Dolar ürün resim diyoruz buna. Eşittir. Dolar diyorum. Evet, burada yine MySQL Real Escape String'i ne olur ne olmaz diye kullanalım. MySQL Real Escape String diyoruz ve dolar files'ı kullanıyoruz. Bu sefer files'tan alıyoruz dosya olduğu için ve buradaki name özelliğiyle bunu alıyoruz. Yalnız ürün resim dememiz gerekiyor. Ürün resim alanından gelen buradaki ürün resmin içindeki name'i alıyoruz. Yani çok boyutlu dizi kullanıyoruz. Çok boyutlu dizi dizide, dizideki name değerini alıyoruz. Ürün resim dizisi, ürün resmin name'ini alıyoruz. Ürün resmin name'ini alıyoruz. Bu şekilde resim değerini de almış olduk. Aldığımız bu değerleri veri tabanına gireceğiz artık.